Evet arkadaşlar. Hava güzel, yağmur yağacak. Soğuk bir havamız yok. Burada <clears throat> loramız var. Pasaklı. Tavuklarımız dışarıda. Ayı standart her zamanki yerinde. Bak bak, mavicik diyor. Kazlar nerede kazlar? Kazlar piyasada yok. Acaba neredeler? Kulübelerinde var mı? Burada da yoklar. Nereye kaymış bunlar? Kızlar. Topluca. Kazlar firar mı etti yoksa? Kazlar piyasada yok arkadaşlar. Lady burada. Lady. Kazlar nerede Lady? Gördüm. Canavarları gördüm. Bakın hepsi de buraya gelmiş. Evet gençler, ne yapıyorsunuz burada? Erkek kazımız arkadaşlar köpek saldırısına uğramış. Daha doğrusu kendisi beyefendi gitmiş köpeğe kafa tutmuş. Yapılmayacak işi yapmış. Birazcık hırpalanmış, yaralanmış ama şu an çok şükür hiçbir şey yok.
Bakalım Sliyo formunda mı? Silama yok. Şunlar dişi kaz. Yeni sarkıntılar başlamış dişi kazda. Dişi kazımıza şey lazım arkadaşlar. Yeni bir kolluk yapmak lazım. Ağaçlarımız yeşerdi fakat soğuk aldı arkadaşlar. Hiçbirinde meyve yok. Her yer yemyeşil, güzel. Lady'miz canavar lady. Ufak gibi gözüküyor ama maşallah dev gibi. <clears throat> Rüzgar esmeye başladı. Tavuklarımız kümesine kaçıyorlar. Yağmur yağmasaydı suyu değiştirecektik kazları. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenirseniz, abone olmadıysanız, abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Şuradan geçmemiz lazım. Yağmur başladı. Lady, Laura.